E-Devlet şifresi alınmalı mı? Merhaba değerli arkadaşlar, ben OktayÖzdemir. Değerli arkadaşlar, e, özellikle iltica eden insanlar e, vekalet vermediklerinden dolayı ya da kendileri e-devlet şifrelerini almadıklarından dolayı e, can havliyle ülkeyi terk etmiş durumdalar. Fakat karşımızda bir sorun var değerli arkadaşlar. Sizler artık iltica ediyorsunuz ve hukuki belgelere ihtiyacınız var. Bu hukuki belgelere ulaşabilmek için de ya e, bulunduğunuz ülkeden Türkiye'deki bir avukata vekalet vereceksiniz ya da e-devlet şifrenizde e, mülakat esnasında raportörün huzurunda e-devletime girip dosyalarımı indirip size buradan vermek istiyorum deyip inandırıcılığınızı sağlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken e, bir e, eğer Türkiye'den hala çıkmadıysanız, çıkmayı düşünüyorsanız, böyle bir niyetiniz varsa postaneye gidip, kimliğinize gidip hemen yanılmıyorsam on T L civarında olacak bir e-devlet şifresi alınız. Sonra w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr adresine girip oradan e-devlet kısmına girerek oradaki dosyalarınız hakkında malumat sahibi olabilirsiniz. Bu dosyalarınızı indirip Google Drive gibi, işte Dropbox gibi yerlere yükleyerek sanal ortamda bulunmasını sağlayınız. Dünyanın bin bir hali var değerli arkadaşlar. Aynı zamanda E-Devlet şifresini aldıktan sonra bulunduğunuz ülkede iltica ederken, ettikten sonra, mülakatlar bittikten sonra da raportörler bazen sizleri davet ediyor. Üçüncü, dördüncü defa. Hakkınızda bir gelişme var mı? E-Devlet şifreniz var mı? E, girebilir misiniz? Dosyanıza bakmak istiyoruz diyebilirler. Çok işe yarıyor İnandırıcılık açısından. Çünkü devletin resmi sitesine giriyorsunuz. Orada devletin sizin hakkınızda açmış olduğu dosyalar bulunuyor. Bunun için E-Devlet almayı ihmal etmeyiniz. Hatta bugünlerde daha çok ihtiyaç olacak. Yurt dışında bulunup da E-Devlet olmayanlar e, hemen bir notere gidip e, vekalet verip beraberinde apostil yaptırıp Türkiye'de bir akrabasına ya da bir avukata e, vekalet vererek E-Devlet şifresi alma e, yönünde e, mutlaka bir gayret gösterip E-Devletlerini almalıdırlar. E-Devletlerini aldıktan sonra e, sisteme girip gerekirse e, mülteci dairesine yeniden bir e-posta atarak size vermiş olduğum ekran görüntüleriyle alakalı olarak e, Türkiye'de bir avukata vekalet vermiştim. Vekalet örneği ektedir. E, avukatım e, Sizin verdiğiniz vekalet. Avukatım e, bu vasıtasıyla bana e-devlet şifresi almıştır. Buyurun belgesi. Ve avukatınızın imzalı belgesi, yani üçlü bir belge oluyor o zaman. E, o, ne oluyor o zaman? Avukatınızın belgesiyle beraber e-devleti de almış oluyorsunuz. Avukatınızı aldırmış oluyorsunuz. Ve şu an e-devlet şifrem var, girebilirim. Sizin uygun gördüğünüz bir tarihte sizden bir randevu termin rica ediyorum. Bu randevuda size e-devletteki dosyalarımı göstermek istiyorum deyip davanızın hızlandırılmasında ve inandırıcılığı açısından katkı sağlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ee, özel sorularınız varsa OktayÖzdemir O O adlı Twitter hesabımdan, Instagram hesabımdan OktayÖzdemir O O e, sorularınızı sorabileceğiniz gibi iltica haberleri et gmail nokta com adresinden de sorularınızı sorabilirsiniz değerli arkadaşlar. Mutlaka sorulara dönüyorum ee, ama bazen yüzlerce soru oluyor. Onlara cevap vermekte sağlığım müsaade ettikçe cevaplamaya çalışıyorum. Gecikmelerden dolayı kusura bakmayınız. Evet değerli arkadaşlar, bilgi ve tecrübelerinizi bizlerle yorumlar kısmında paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler efendim.